Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizleri yağmur çamur demeden, kar kış demeden tablalarında ekmek peşinde koşan emekçi insanlara götürmek istiyorum. Bunları sırayla bugün gezeceğiz. Ama ne diyoruz önce? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Zafer Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı işler olsun abim.
Sağ olun size de.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür Allah bundan geri koymasın.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah.
Eski usul Adana döneri yemeye geldik abi.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben şöyle bir tablayı göstereyim. Abi maşallah burada geçen bir ömür var ya.
Evet.
Kaç yıldır buradasın abi?
on beş olacak.
on beş olacak.
Evet.
E, nice yirmi beşlere, otuz beşlere olsun diyelim.
Teşekkürler.
Abi şimdi sendeki dönerde böyle kazanlarda kaynayan soslar yok.
Yok, hayır. Benimki ilk çıkan döner neyse odur.
Bundan otuz sene önce Adana'daki döner neyse bugün onu yiyeceğiz.
Neyse o. Evet, evet.
Vallahi bizim için de güzel bir nostalji olacak. Ben şöyle bir döneri göstereyim. Abi ilk dönerimizi yapmaya başlayalım.
Tamam.
Zafer abi uzun pide kullanıyor.
Evet.
İsteyene de kısa pidelerde hazırlıyor.
Yapıyoruz, evet.
Zafer abi biz bugün bir tane uzun pide, bir tane kısa pide alalım.
Hemen.
Olur mu abi?
Hemen.
Şöyle ben Zafer abinin arkasından dolandım. Şöyle bir de dönerini gösteriyorum. Evet. Güzel bir marul salatası, domatesli. Tek ekmek, çift ekmek fark eder mi abi?
Hayır, fiyat aynı.
Fiyat aynı.
Evet.
İçerisinde yaklaşık şöyle bir yüz yüz on gram var mıdır?
Var, evet.
Vallahi eline koluna sağlık.
Ketçap atıyorum.
Ketçap olsun. Zafer abi de sos yok.
Yok, evet. Sadece ketçap, mayonez de yok.
Mayonez de yok. <laughs> İlk dönerimiz hazır. Bu böyle uzun pidede, uzun ekmekte isteyenler için.
Evet.
Şimdi bir de kısa pideyi gösterelim. Bu arada da Zafer abi sen kaçta gelir, kaçta gidersin?
Ben sabah on gibi burada oluyorum.
on gibi.
Evet, artık kaçta biterse.
Bu kadar.
ikide, üçte, ne zaman biterse gidiyoruz.
Ekmeği yağladık. Abi biraz daha yağlayabilir miyiz acaba?
Tabii.
Olay budur. Kırmızı biberledik. Abi de güzel bir adres verelim ekmek ısınırken. Adana'da neredeyiz?
Adana'da Havalimanı Kavşağı Trafik Şube Müdürlüğü civarı.
Bu kadar.
Evet.
Yürüyerek havalimanından iki dakika.
Evet.
Denizli Mahallesi, İsmet Paşa tarafları.
Aynen.
But göğüs karışık kullanıyorsun abi.
Yok. Bu dört parça var sadece. Geri kalanı göğüs.
Sadece dört parça.
Evet. Onu da mecbur katıyoruz yağlandırsın diye.
Şöyle güzel de bir aşağıya havuzda biriken yağı var dönerin. Butu az koyuyorsun, onu da tatlandırsın, lezzetlendirsin diye.
Evet, yağlandırsın diye.
Abi maşallah bizde özel bir şey yok değil mi? Herkese böyle.
Yok, evet, evet.
Yine buna da ketçap koyduk. Abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Gelirlerse havalimanına bir iki dakika mesafede Adana'nın Seyhan Merkez ilçesindeyiz. Zafer abi söyleyecek bir şeyin var mı?
Herkesi bekliyoruz.
Hadi bakalım. Zafer abim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi Zafer Ustam'ın yanına geldik. Artık onun hazırladığı dönerin tadına bakma zamanı. Dedik ya, bundan otuz otuz beş sene önce Adana'da döner nasıl yapılıyorsa Zafer Ustam o şekilde hazırlıyor. Fiyatları da biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi ben kendime kısa döneri aldım ama isterseniz burada gördüğünüz gibi uzun dönerler de var. Fiyatları arasında da sadece iki T L fark var. Elimde gördüğünüz döner on üç T L. Uzun olursa on beş T L. Öğrenciler için döner yapıyorum dedi. Onlara biraz indirim yapmış. Hatta bayağı bir indirim yapmış. Öğrenciye de döner burada yedi T L yarım döner. İskenderun usulü, Hatay usulü dönerleri çok seviyoruz. Onlar lavaşlara leopar desenleri veriyorlar. İnanılmaz soslar döküyorlar ama bizim Adana'mızın böyle eski usul dönerinde yediğimiz zaman böyle içimize bir mutluluk geliyor. Ben şu andan çok mutluyum. Bundan yıllar önce nasıl yiyorsak döneri o şekilde yiyorum. Şimdi burada Zafer abi içecek de verebiliyor. Bazen ayran, bazen şalgam var. Bir lokma daha size için alacağım. Güzel bir sarımsak aroması var. Efil efil değil ama kararında köri, kararında sarımsakla çok güzel tavuğa bir aroma vermiş. Ustamın eline koluna sağlık. Dediğim gibi elimdeki döner on üç T L, uzun olursa on beş T L, öğrenciye yedi T L. Ne diyoruz? Bir sonraki mekanda görüşürüz. Apo ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Niyazi abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Teşekkürler.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür, Allah'ın verdiğine şükürler olsun.
İnşallah daha iyi olsun. Böyle Niğde'de doğmuş ama İzmir'in sahiplendiği bir lezzetin tadına bakmaya geldik.
Ayağınıza sağlık. Biz de biz de yapacağız sizlere tam tekmil söğüşü.
Söğüş yiyeceğiz. Sen de memleket olarak bunun doğduğu yerdensin.
Evet.
Niğdelisin.
Evet.
Vallahi hem Niğde'ye hem de İzmir'e selam olsun.
Aleykümselam. İzmir'deki Niğdeli söğüş ustalarımıza Adana'dan selamlar.
Orada Mustafa abimiz var, ona da selam olsun.
Tabi tabi.
<laughs>
Hisarönü söğüşçülük. Evet.
Hadi başlayalım.
Tabi hemen başlayalım efendim.
Bismillah.
Ekmeğimiz geliyor önce.
Evet. Şimdi Niyazi abimin söğüşünü tam tekmil olaraktan hazırlayacağız.
Maydanozları kıymayla başlıyoruz.
Evet. Bu da soğanı. Mor kırmızı soğan.
Söğüşün olmazsa olmazı.
Tabi olmazsa olmaz, ince ince böyle tahtadan ses gelecek.
Niğdeli ustaların İzmir'e gidişiyle birlikte artık İzmir'le anılan ama Niğde'de bulamadığımız bir lezzet.
Bu da efs- efsane bir lezzet, efsane.
İzmir söğüş.
Gelin görün, farkına varın.
Yalnız şu etin bir rengini göstermek istiyorum ya.
Evet, etin rengi budur.
Pembe pembe.
Kuzu kuzu, süt kuzu. Karışım yoktur.
Apo ustam sen buraya kaçta geliyorsun?
Ben buraya saat e, en geç on buçukta geliyorum.
Tamam.
beşe kadar çalışma süremiz vardır. Bu da kremasıdır. Söğüşün olmazsa olmazıdır.
Beyin.
Evet, beyin. Tatlının kreması nasılsa söğüşün de beyni budur işte.
Şimdi ne geliyor? Domates geliyor.
Bu da domates. Domates çok girmeyecek. Çünkü ete su değdi mi biraz ee, tadı kaçar.
Ekmeği de sulandırmasın.
Evet, sulandırmasın. Bu da taze yeşil süs biberi. Böyle bir renk verir. Çiçek gibi olur.
Vallahi şimdi zaten söğüşün en önemli detayı ince ince doğranması.
Evet. Tabii. Bu da ipek, bu da ipek pul biberidir.
Sen de onu güzel yaptın.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yeme yanda yat.
<laughs> Eline koluna sağlık. Şimdi artık sarıyoruz.
Şimdi sarıyoruz, kapıyoruz artık söğüşü.
Şimdi bir şeyi daha insanlar merak edecekler.
Evet.
Söğüş eti hayvanın neresinden gelir?
Neresinden geliyor? Biz de usta olaraktan e, bunu göstereceğiz sayın seyircilerimize.
Tamam. Şöyle bir kelleyi görelim.
Tabii hemen. Kellemiz kuzu kellesidir. Bir, bir buçuk yaş üstüdür. Fazla iki iki yaş üstüleri, bunlar pişmesi uzun sürer. Kellemiz bu şekildedir.
Ey maşallah.
Bunlar kuzudur.
Apo ustam şöyle gösteriyor.
Kellemiz budur.
Şimdi bunu böyle yüksek ateşte kaynatıyorsunuz.
Tabii usta tarafından bu yüzümü de kendimize aittir bunun. Kasaplar yüzdüğü için et çıkmaz. Ama bizim yüzdüğümüz için eti bol olur bunun.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyette kalın.
Bir de biz şöyle söğüşün fiyatını öğrenelim.
Söğüş fiyatlarımız otuz T L'dir.
otuz T L. Hadi bakalım artık tadım zamanı. Eline koluna sağlık.
Evet.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Apo Ustam uzun yıllardır aynı yerde. Ben öncelikle onun olduğu bir yeri söyleyeyim. Regülatör köprüye çok yakın bir noktada, belediye otobüslerinin son durağı ya da ilk durağı diyebileceğimiz bir noktadayız. Az ilerisi Mestanzade Mahallesi, Adana'nın Seyhan merkez ilçelerinden bir tanesindeyiz. Şimdi Apo Ustam'ın yaptığı söğüşü şöyle bir önce size göstermek istiyorum. İçerisinde ince ince doğranmış kelle etleri.
Beyin, baharatlar, maydanoz ve domates var. Müsaadenizle artık ne diyoruz? Tadım zamanı diyoruz. Şöyle bismillah diyelim.
Adana'da ne yenir? Mesela ben TikTok akşam bir video salladım. Tam üç yüz K izlendi. üç yüz bin kişi seyretti.
Soğuk yenilebilecek ender güzel şeylerden bir tanesi. Kelle söğüş sıcak yenmez.
üç yüz bin kişi seyretmek bir demek mesela.
Ha siz bunu tereyağında kavurup da yiyebilirsiniz soğuk yiyemeyenler için ama orijinal söğüş bu şekilde yeniyor.
Hemen hemen on bine yakın beğeni aldım yani. on bine yakın beğeni. Yani ortalama benim nazarımda beş bin müşteri. Mesela akşam dünkü salladığım videodan hiç gelmediyse yirmi tane.
Apo abi anlattı. Sakatata gelen zamlardan sonra fiyatı maalesef ki otuz T L dedi.
yirmi tane. Akşam dün TikTok'ta
Böyle bir durum. İçerisindeki tüm malzemelerle birlikte otuz T L. Bir de burada güzel bir ayranları var. Şöyle. Önce bir ayran tadına bakayım. Ayrandan bahsettim. Bir de böyle ev yapımı turşuları var. Valla güzel de turşular var ama çok acı. Genzinizden böyle geçerken biraz yakıyor. Ona göre tedbirinizi alın diyorum.
beyni dolu. Veli de burada az önce kalktılar.
Artık ben son lokmamı alacağım.
Ee, yeni geldi. Buyur kardeşim.
İzmir'de gece gündüz yeniyor.
Turşu buradan alabilirsin. Şunları yiyelim kardeşim. Limon sıkar mısın?
Adana'da ise benim bildiğim sadece üç nokta var. Bu üç noktadan bir tanesi zaten Apo'nun erkek kardeşi. İkisi Adana'nın farklı noktalarında bu işi yapıyorlar. Apo eline koluna sağlık.
Afiyette kalın Niyazi abim benim.
Son lokma dedim ama vallahi ben dayanamıyorum. Bir lokma daha alacağım.
Gelin görün, söğüşün farkına varın.
Ben söğüşü seviyorum ve daha önce denemeyenlere bile şiddetle tavsiye ediyorum. Gelin Apo abimi bulun. Burada onun söğüşünün tadına bakın diyorum ve artık diğer mekana geçme zamanında diyorum. Tahsin Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ olasın, Allah razı olsun, sağ ol.
Ne satıyorsun abi sen?
Vallahi ben şam tatlı satıyorum, çok çok satıyorum.
Çok çok mu?
Hayır, çok çoğun anlamı içindekileri çok çok. Kestiğimiz zaman tanelerini sayamazsın. Onun için çok çok diyorum. Bir de bir özelliği var. Örnek veriyorum. Ben bunu kilosunu yetmiş liradan veriyorum.
Tamam.
Ha yetmiş bunu aldığın zaman eve. Hani gün geldi uykun kaçtı. Canın tatlı istedi. Çek kes kes ye. Bir de bozulmaz. Öyle bir tatlı bu. Şimdi bir baklavanın kralı yüz elli olsun en kralı. Kaç gün dayanır?
İki gün, üç gün. Ha öyle bir tatlı bu.
Maşallah abi, ellerine kollarına sağlık.
Şam tatlımız da, şam tatlımız da iki ay buzdolabıya koy, iki ay bozulmaz. Şam tatlımız.
Maşallah ellerine kollarına sağlık.
Evet. Afiyet olsun, sağ olasın.
Abi şöyle çok çoktan bir parça bana bir
Evet. Evet, hemen vereyim.
verebilir misin?
Hemen, hemen veriyorum.
Ne var abi içinde, malzemelerden birkaç tanesini söyleyebilir misin bize?
Malzeme doğal bir şeker var.
Doğal şeker kullanıyorsun.
He, doğal çuvalla şekeri alırız, çuvalla tahinli susam. Susamın çeşidi çok.
Tamam.
Bu sade tahinli susam. Tahin bundan olur.
Tahinli susam.
Tadı oradan gelir. Tahinli olunca güzel olur. Yerken çok hoş bir tatlı bu.
Vallahi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bir parça daha bir şam tatlısından alabilir miyim?
Evet, hemen veriyorum.
Abi kaç yıldır bu tezgahta böyle insanlara tatlı veriyorsun?
Valla ben esas Antakya Harbiyeliyim.
Öyle mi?
Ama bin dokuz yüz seksenlerden beri kar dondurma, kar dondurma, limonlu dondurma. Artı bu tatlıları yapıyorum.
Ellerine kollarına sağlık.
Millete hizmet ediyorum.
Şam tatlımız da bu. Abi fiyatları söyleyelim.
Evet.
Böyle bir şam tatlısı ne kadar?
Fiyatı, benim şam tatlım otuz lira.
Kilosu otuz lira.
Evet.
Böyle parçası kaç lira?
Parça iki, iki buçuk ne kadar isterse alıyor.
<laughs> Peki çok çokun parçası ne kadardı?
Yine ne kadar isterse alıyor.
Ne kadar isterse.
Ha, parasına göre.
Abim pazar yerlerinde geziyorsun.
Parası olmayana da beleş ederiz. Pazar yerlerini gel.
Yamaçlı Karşıyaka'dan tut Mestanzade'ye kadar.
Evet, evet.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Mesanzade'ye o kadar gittiğim yok da.
<laughs>
Reglatör Köprü. Reglatör Köprü bir sokak.
Bu kadar.
Yüreğir, Yüreğir bir sokak.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Efendim geldik en güzel zamana, Tahsin Ustam'ın böyle kendi elleriyle yaptığı tatlının tadına bakacağız. Buna çok çok diyor. Neden dediğimizde de zaten sebebini anlattı. Sayamayacağın çoklukta dedi. İçerisinde milyarlarca susam tanesi var. Onları mayasıyla birlikte ustalığıyla bir araya getirmiş ve bize böyle bir şey hazırlamış. Eline koluna sağlık. Güzel susam tanelerinin verdiği hoş bir aroma ve koku. Güzel tatlı bir lezzeti var. Maya olarak da limon tuzu kullanıyorum dedi. Yani gelin Tahsin abimin tezgahından böyle küçük bir parça alın. Fiyatını sordum. Kim ne kadarlık isterse o kadar veriyorum diyor. Bayatlama süresi diye bir şey yok dedi. Uzun süre dayanır dedi.
Ben zarar yapıyorum. Zararı ver.
Değişik bir tatlı. Gelin Tahsin abimi bulun, bu tatlının tadına da bakın. Şimdi müsaadenizle ben şam tatlısını almaya geçiyorum. Şimdi sıra geldi şam tatlısının tadına bakmaya. Müsaadenizle şam tatlısının tadına bakacağım. İrmik, su ve şekerden oluşan bir tatlı. Hmm. Bu çok iyi. Bu çok lezzetli. Yumurta kullanmıyor. Sadece su, şeker ve irmikten oluşan bir tatlı. Vallahi Tahsin abinin o tatlı diline, o ustalığına bile buraya gelinir diyorum. Vallahi ellerine, kollarına sağlık. Müsaadenizle ben artık videonun sonuna geldik diyorum. Tatlımızı da yediğimize göre ortaya logoyu bırakıyorum. Siz yukarıdan aşağı tıklayarak bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sağa sola iki tane video bıraktım. Onların da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Tatlısız, şekersiz, kebapsız, ciğersiz kalmayın. Afiyetle kalın.